TRendMEDYA için hazırladığımız Siyaset Meydanı'ndan herkese iyi akşamlar. Ben başkent Ankara'dan Naime Akbin. Şu dakikalarda YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayında karşınızdayız. Yönetmen arkadaşım Fatih Sağlam'la birlikte hazırladığımız bu akşamki programda ve Ankara Büyükşehir Belediyesi Meclis Üyesi Sayın Cem Şahin'i canlı yayında ağırlayacağız. Sayın Başkan hoş geldiniz. İyi akşamlar, iyi yayınlar dilerim.
Hoş bulduk Naime Hanım. İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Bu arada Ankara Meclis Üyesi siyasilerle sıkça görüşüyoruz. Ankara'nın sıkıntılarını, sorunlarını çok konuşuyoruz. Mümkün olduğu kadar da kişisel değerlendirmelerini almaya gayret gösteriyoruz. Sizinle de öyle bir program yapacağız Sayın Başkan ama izniniz olursa ben biraz sizi hem tanımak, yakından da izleyenlere tanıtmayı istiyorum. Siyasi bilinciniz nasıl şekillendi? Aktif siyasete ne zamandır başladınız? Biraz bunları dinleyelim isterim, olur mu?
Tabii ki de Naime Hanım, olur. Siyasi hayata öğrencilik hayatımızda öğrenci hareketleriyle birlikte başladık üniversitede, Isparta'da. Oradan süregelen çalışmalarımızla birlikte okul hayatımız bittikten sonra Mamak'ta ikamet ediyorum. Ankara'nın Mamak ilçesinde yaklaşık 35 yıldır. Geldikten sonra arkadaşlarımızla birlikte Mamak İlçe Örgütümüze kayıtlarımızı yaptırdık. Daha sonra gençlik koluyla birlikte çalışmalarımız Mamak İlçe Örgütümüzde devam etti. 2014 yerel seçimlerinde aday adayı oldum meclis üyeliği için. Adaylığım oldu ve 2014'te Mamak yerelinde meclis üyesi olarak başlamış oldum. 2019'da da ön seçime girerek yine Mamak'ta ikinci olup Büyükşehir Meclis Üyesi olarak görev aldım.
Ailenizde siyasetle ilgilenen var mıydı Sayın Başkan?
Siyasetin içerisinde çok aktif olan yoktu. Geçmişteki siyasi sıkıntılardan dolayı çok içerisine girmek istememiş ailem. Bu 82 olaylarında özellikle tabii sıkıntılar yaşantığı için daha doğrusu bizim de almış aileyi biraz uzak tutmuş siyasetin içerisinden.
Peki sizin aktif siyasetin içine gireceğinizi öğrendikleri zaman aile büyüklerinin tepkisi ne oldu?
Desteklediler sağ olsunlar hepsi.
<laughs> Öyle mi?
Evet, Mamak'ta zaten biz ekip olarak geniş bir kitle olarak başladık.
Hmm.
Evet.
Peki. Şimdi tabii siyaset zor mu sizce? Yani böyle kirli, dışarıdan hani kirli, sıkıntılı, öyle bir bakış açısı vardır ya.
Evet.
Sizin yaşadıklarınızdan çıkardığınız sonucu merak ediyorum. Zor bir iş mi siyaset?
Aslında kolay ama biraz zorlaştırılmış. Gün geçtikçe de zorlaşmış. Dediğiniz gibi dışarıdan bakan arkadaşlar, içerisinde olmayanlar, içerisine girmek isteyip girmeyenler var. Siyasetin dahil olmak isteyip sonradan görünce tekrar vazgeçenler var. Bazı tabii hoş olmayan hareketler, durumlar siyasetin içerisinde oluyor zaman zaman. Çok fazla da diyebiliriz bunlar.
Tabii dengeyi kurmak herhalde zor değil mi siyasette?
Zor, evet.
Çünkü özellikle sizin gibi yerel siyasetin tam ilk basamağında gibi olan, o pozisyonda olanların siyasetçiyle vatandaş arasındaki o durduğu noktada o denge biraz sıkıntılı bir şey gibi görünür bana hep. Haksız mıyım?
Doğru, biraz sıkıntılı dediğiniz gibi, hani vatandaşı sürece katmak, dahil etmek, yani hem isteniliyor benim gördüğüm, yaşadığım, hem de istenilmiyor siyasetin içerisinde. Bundan dolayı da birçok sıkıntılar doğuyor.
Peki.
Özellikle genel kurullarda bunları görüyoruz, yaşıyoruz. Seçim zamanlarında, parti içi seçimlerde çokça yaşıyoruz.
Peki. Peki. Sayın Başkan, siz mesela kendinize nasıl bir çalışma prensibi belirlediniz? Nasıl çalışıyorsunuz?
Siyasi hayatta öncelikle başlamış olduğumuz gençlik kolu seçiminde vatandaşla, halkla temas kurup parti dahil için elimizden gelen çalışmaları yaptık. İlk yaptığımız çalışmalar bunlardı. Olabildiğince üye yapmaya çalıştık. Görev ise ben meclis üyesi üyeliği görevini aldım. Burada mutlaka her işte ilgilenmek zorundasınız. Hiçbir parti ayrım yapmadan gelen tüm vatandaşların tamamının sıkıntısını çözebilsek de çözemesek de mutlaka onlarla diyalog kurup onları dinleyip sorunlarla ilgilendim. Çözebildiğimi çözmeye çalıştım. Çözemediklerimizde yasal problemlerden dolayı belediyenin işleyişinden kaynaklı. Bunlar da yapacak bir şeyimiz yok yani.
Peki merak ediyorum Sayın Başkan. Mesela insanlarla birebir görüşüp, onların dertlerini dinleyip, sıkıntılarını öğrenmeye çalıştığınız zaman zarfında sizden en çok insanlar, vatandaş, Mamaklı ne istiyor?
Hizmet istiyor. Vatandaş tek istediği hizmet, istihdam daha sonrasında. Özellikle esnaf grubunu gezdiğimizde onlar hizmet istiyor. Vatandaşların da
Ne? Sayın Başkan, hizmet derken kastettiğiniz şey ne?
tabii açacağım onu da, esnaf komisyonundayken esnafları ziyaret amaçlı bir çalışma oluşturduk. Esnaf komisyonu üyesi ve ilçe örgütümüzden gençlik kolu, kadın kolu ve ilçe örgütümüzde dahil ederek esnaflar gezdiğimizde kimisi oradaki mahallesindeki asfalttan
Şikayet ediyor.
şikayetçi. Evet, kimisi altyapıdan şikayetçiydi. Kimisi oradaki gürültü kirliliğinden şikayetçiydi. Trafikten şikayetçiydi. Yani hemen hemen her esnafımızın şikayetleri vardı.
Aha.
Bunları biz dinledik, bir rapor oluşturduk ve partimize, örgütümüze bu raporu ilettik. Bunlar da seçimlerde yapılacak çalışmalara katkı sundu. Tabii yerel seçimde çalışmalara katkı sundu.
Anladım. Adım adım gidip hem de yani ben de bilmediğim şeyleri öğrenmek istediğim için soruyorum. Şimdi siz Mamak'tan Büyükşehir Belediyesi'ne gelen meclis üyesisiniz. Önce Mamak Belediyesi'nde meclise gidiyorsunuz. Oradaki meclis çalışmalarına katılıyorsunuz. Oranın sıkıntılarını, sorunlarını orada önce öğreniyorsunuz, konuşuyorsunuz, fikirlerinizi ortaya koyup çözüm önerilerinizle değil mi, o sorunları çözme yolunda bir strateji izliyorsunuz. Sonra orada edindiğiniz bütün bilgilerle Büyükşehir'e geliyorsunuz. Büyükşehir'deki meclis toplantılarına katılıyorsunuz. Dinliyorlar mı insanlar sizi Sayın Başkan?
Tabii ki de dinliyorlar insanlar. Yani sonuçta vatandaş sorunun çözülmesini istiyor. Mağdur,
Tamam.
yani ihtiyaç sahibi ve bu ihtiyacın giderilmesi gerekiyor. Belediye tarafından yerel ilçe belediye ya da büyükşehir belediye sonuçta sorununa çözüm arıyor vatandaş bir şekilde. Biz de bu sorunun çözülmesi için hem ilçe belediyede ediyor, hem fen işleri olsun, işte sosyal projelerimiz, sosyal işler dairesi olsun, kent yani bütün birimlerimiz daha doğrusu nerede ne sorun varsa vatandaşın sorununu yerelde vatandaş bizi bulduğu sürece biz de birimlerle görüşüyoruz ve hızlı bir şekilde çözüm üretiyorlar sağ olsunlar.
Hı hı.
Üretmek zorundayız.
Mamak ölçeğinde mesela çağrı aradığınızda sonuç alabiliyor musunuz? Büyük için sormuyorum.
Nasıl?
Bakın Mamak Belediye Meclisi ile alakalı olarak soruyorum.
Soru tam gelmedi, hat kesildi.
Mamak Belediyesi meclis toplantılarına katıldığınızda size gelmiş bir sorunun çözümü konusunda Mamak Belediyesi'nden, belediye başkanından, meclis üyelerinden beklediğiniz desteği görebiliyor musunuz?
Genelde meclise gelen gündem maddeleri başkan tarafından gelir ve önergeyle verilen, ilk gün verilen önergeler gündeme alınır. Bu gündem maddeleri konuşulur ve tartışılır.
Peki.
Bizim bu şekilde mecliste konuşmak üzere vermiş olduğumuz önergeler oldu tabii ama diğer parti gruplarının oyları da önemli burada. Mamak Meclisi'nde çok fazla önergelerimizi tartışıp konuşamadık.
Anladım. Anladığım kadarıyla siz
Dahil olmadı ne yazık ki. Arkadaşlar almadılar karşı taraf.
Sayın Başkan, şimdi Ankara'da şöyle bir şey var. Sayın Cumhurbaşkanı biliyorsunuz 2019 yerel seçimlerinden sonra hemen yaptığı açıklamada topal ördek benzetmesi yapmış. O dönemde çok tartışılmış, konuşulmuştu. Yani meclis çoğunluğunun Büyükşehir Belediyesi'nin CHP'ye geçmesi ama meclis çoğunluğunun da özellikle iktidar partisinin üyelerinde olmasından yola çıkarak yaptığı bir tespitti bu. Bunun hakkı anlamında bakıldığında, yani bunun bu şekilde ilerlemesi yönünde iktidarın tutumunda net bir tavır görüyor musunuz meclis çalışmalarında?
Şöyle, evet o zaman bunu söylemişti Sayın Cumhurbaşkanı ama burada yani Ankara halkına yapılacak hizmetler, Büyükşehir Belediyesi'nde, Büyükşehir Belediye Meclisi'nde alınacak kararlar tamamı Ankara halkına yapılacak hizmetlerle alakalı. Fakat meclis üyeliği çoğunluğuna dayanarak AK Parti grubu birçok hizmeti önünü tıkayarak sürekli ötelenmesine neden olmuştur. Bunlardan bir tanesi de başlayacağız mesela EGO otobüsleri. Yani ilk aylarda 2019 yerel seçimlerin tamamlanmasıyla birlikte hemen ilk aylarda gelen madde, yani otobüsler düşünün 2,5 yıl geçti halen gelmedi. Bunun tek sorumlusu ne yazık ki AK Parti grubu. Bir an önce onaylanmış olsaydı hem meclisimizde hem de ilgili diğer kamu kurumlarında onaylanması gerekiyor. Onlar da onaylanmış olsaydı şu anda Ankara'daki vatandaşlarımız daha rahat bir şekilde otobüslerine ulaşmış olacaklardı. Yani bu yarım saatte bir gelen otobüs değil, 20 dakikada, 15 dakikada bir gelebilecekti bazı mahallelerimizin.
Evet. Bir örnek, yani bu hani izleyicilere de biraz izah etmiş olalım. Sadece bu bir tane örnek, örnekler.
Sadece bir tanesi yani başçalarından ki bu ASKİ, altyapı işleri, diğer işlemler, yani Birçok madde var bununla ilgili.
Sayın, şimdi şöyle, ülkenin gündemi biliyorsunuz, birinci öncelikle gündem maddesi ekonomik sıkıntılar, sorunlar.
Sayabileceğim.
Yani benim de söyleyeyim, bütün programlarda mutlaka altını çizmeye çalıştığım, anlatmaya çalıştığım, onun içinde bir zemin oluşturmaya çalıştığım en önemli mesele.
Evet.
Çünkü belki de son 20 yılın en ağır ekonomik şartlarını yaşıyor vatandaş. Çarşıda, pazarda, sokakta alım gücünün düşmesi, enflasyonla ilgili. Bugün mesela biliyorsunuz bir puan aşağı indi faizler. Hemen altındaki dolardaki tırmanma, hareketlilik hep bizim cebimize yansıyor. Mamak'ta bölge olarak sosyal yardım anlamında biraz daha belki fazla ihtiyaç hissedilen bir bölge. İnsan popülasyonuna bakıldığında, başka yerlerle mukayese edildiğinde, bu manada bize ne tür bilgiler verebilirsiniz?
Aynen.
Yeterince destek olunabiliyor mu? İnsanların ihtiyaçları hangi çerçevede şekilleniyor? Bu manada özellikle hanımlar mesela çok zor taleplerde bulunurlar. Kadınlar biraz daha fazlaca hani bir şeyi üç kere düşünerek böyle birinin kapısını çalarlar. Böyle şeylerle karşılaşıyor musunuz? Karşılaştığınız zaman ne yapmaya çalışıyorsunuz? Biraz bu çerçeveden yorumlar mısınız meseleyi?
Tabii ki de yani bu söylemiş olduğunuz ekonomik sıkıntı Mamak'ta daha daha fazla. Mamak'taki yaşayan vatandaşların birçoğu iş için diğer ilçelere, Çankaya, Yenimahalle, Sincan ve diğer ilçelere gidip gelmek zorunda. Mamak'ta istihdam sıkıntısı gerçek anlamda büyük. İşsizlik oranı çok fazla, ekonomik sıkıntı da çok fazla tabii. Ekonomik sıkıntı genel anlamda sadece Mamak için değil, tüm Türkiye geneli söyleyebileceğimiz anlamda sıkıntı.
Evet.
Yani bunlar için bir çözüm getirilemiyor. Yani AVM yapmayla ya da başka yani tüketime yönelik yapılan çalışmaların hiçbiri bu sıkıntıları gidermeyecektir. Yani biraz üretim odaklı çalışmalar yapmak gerekiyor. Projeler üretmek gerekiyor. Vatandaş da bu projelere dahil etmek gerekiyor. Bir şekilde teşvikler yaparak vatandaşın üretime dahil olması gerekiyor.
Hı hı.
Ama bu tür çalışmaları henüz göremiyoruz. Yapılan çalışmalarda, yapılan projelerde tamam istihdam bir oluyor. Fakat belediyenin yapmış olduğu yani üretim
Ama bir ölçeği var zaten. Yani herkesi belediyede işe almak da mümkün değil, değil mi?
mümkün değil.
Yani
O da mümkün değil ne kadar tesis yaparsanız yapın. Yani biraz böyle üretkenlik
İsteyen bir sorun bu. Devlet eliyle yapılabilecek bir şey.
evet.
Doğurgan sıkıntıyı da bir türlü önüne alamıyoruz. İşsizlik giderek artıyor. Rakamların da tabii altını çizelim. Hani ne kadar güvenilir olduğu resmi açıklamalar da hep tartışılan konulardan bir tanesi. Şimdi efendim sizin en önemli belki çalışma alanlarınızdan bir tanesi mesleğinizden dolayı çevre.
Siz çevrecisiniz.
Evet.
Biraz böyle bir Ankara ile ilgili olarak bizimle çevreye ilişkin neler paylaşabilirsiniz? Elinizde ne tür bilgiler var? Neler yapmak istiyorsunuz? Aklınızdan geçen, gönlünüzden geçen ön hazırlığını belki yaptığınız projelerle ilgili bilgi vermek isteyebilirsiniz.
Ankara'da çevre sorunu, Türkiye'de çevre sorunu, yani Türkiye'deki gibi çevre sorunu çok ciddi anlamda büyük. Yani hem hava kirliliği olsun, hem su kirliliği olsun. Bunlar had safhada. Biliyorsunuz Tatlar Atık Su Arıtma Tesisi var. Ankara'nın en büyük atık su arıtma tesisi. Resmen arıtma işlevini gerçekleştiremez haldeydi.
Hı hı.
Son birkaç yıldır. Yani oraya giren atık su hiçbir şekilde artılmadan direkt olduğu gibi Ankara çayına veriliyordu. Başkanımız da birkaç meclis toplantısında hatta Tatlar zehir akıtıyor diye de söylemişti. Bu çok ciddi bir sıkıntıydı ve revizyon işlemi gerçekleştiriliyor bitme aşamasında. Bunun haricinde Ankara'da hava kirliliği çok büyük problem. Özellikle Sıhhiye bölgesinde, Kızılay bölgesinde bunun giderilmesi için de daha çok artan nüfusa oranla araç sayısı da artmış durumda. Araç sayısının artmasıyla birlikte de haliyle egzoz gazı salınımı, emisyon salınımı yüksek oranda artmış durumda. Bunun giderilmesi için de daha çok bisiklet kullanımına yol açmak lazım. Yani insanları bisiklet kullanmaya teşvik etmek lazım. Yani daha az emisyon üreten araçların tercih edilmesi lazım. Özellikle elektrikli araçlar ve LPG'li araçlar diyebiliriz. Bunların gerçekleştirilmesi lazım bir şekilde.
Kirliliğini biz Ankara'da bir türlü çözemedik, değil mi? Yani önünü almamız çok mümkün olmadı. Bir dönem çok ciddi kok kömüründen kaynaklı müthiş bir hava kirliliği vardı. Hani bilmiyorum siz hatırlar mısınız benim gençliğimde? O biraz böyle bir derlendi, toparlandı falan filan ama nüfus arttıkça sanırım, değil mi? Ve çok fazla da göç alıyoruz bir yandan.
Evet.
Ankara çok büyüdü. Yani son 20 yıldır belki de inanılır gibi değil ama neredeyse Polatlı'yla yakıştı yani. O noktaya geldi. Çok büyüdü. Ve bu bisiklet meselesi hep konuşulur, hep konuşulur ama bir türlü organize edilemez. Bu tip sorunların üstesinden gelmek de çok kolay olmasa gerek.
Kolay değil tabii ki de. Yapılaşması, üst yapılaşması tamamlanmış. Yani bir başkent için tekrar baştan inşa etmek çok çok zor. Yani altyapı deseniz altyapı ayrı bir sıkıntı. Atık su hattı ve yağmur suyu hattı ayrık sistem olması gerekirken tamamen çok Ankara'nın altı çok karma karışık, yani bitik durumda. Altyapıyı düzeltmek inan bir dönemde iki dönemde düzeltilmesi mümkün görünmeyen bir şey. Olabildiğince sel baskınlarının olduğu bölgeler, özellikle sıkıntılı bölgeler baz alınarak başlıca oralarda çalışmalar yürütülüyor, devam ediliyor. Olabildiğince ayrık sisteme dönüştürülüyor. Biliyorsunuz Ankara İvedik'ten Polatlı'ya içme suyu hattı götürülüyor. Polatlı'nın en büyük sıkıntısı mesela buydu. İçme suyunun sürekli kesilmesiydi. Mamak'ta da yine trafik problemi çok fazlaydı. Bizim NATO yolu güzergahında özellikle. Oraya da bir metro ihtiyacı mutlaka vardı. Yani Ankara'yla birlikte bizim bildiğimiz metro vardı. Çok çok önceden, 25 yıl öncesinde yapılan
Tabii.
AŞTİ'den Dikimevi'ne gelen Ankara'ya, Kızılay'dan Ostim'e giden metro. Bunun haricinde hiçbir şekilde raylı sistem yapılmadı Ankara'da. Ne yazık ki yapılmadı. Yani belediye tarafından yapılmadı diyeyim daha doğrusu. En son bir tane yapıldı biliyorsunuz işte Keçiören metrosu ve diğer Ümitköy Sincan hattı. İnşallah bu dönem bu Ankara'nın Mamak ilçesindeki başlıca sıkıntılardan birisi ulaşım problemi. O da güzel bir proje. Dikimevi'nden Ikea tarafına kadar NATO yolu hattını komple alacak şekilde. Biz zamanında ne yazık ki şu anda bu olmuyor Ankara'mızda. Hiçbir şekilde vatandaşlar ayrım edilmeksizin tüm vatandaşlara yardım yapılıyor. Hiçbir siyasi ayrım yapılmadan. Zamanla
Şimdi şöyle bir şey, siz böyle söyleyince hatırlatmakta yarar görüyorum.
Hı hı.
Tabii sizi tebrik etmek de lazım Sayın Başkan. Çünkü hem yolsuzluklarla mücadele konusunda, hem şeffaflık konusunda, hem bu sosyal yardımlar konusunda belki de dünyanın değil mi en iyi belediye başkanına sahip bir şehir.
Evet.
Kuşkusuz siz katkısıyla geçtiğimiz günlerde Sayın Mansur Yavaş'ın aldığı dünyaca ünlü bir ödül söz konusu. Bu da sanırım hem birliği hem güç birliği manasına geliyor.
Evet.
İyi bir şeyler de yapılınca yani kimileri takdir etmese de dünyanın takdir ettiği gerçeğiyle de yüzleşmek kalıyor. Çok tebrik ederiz bu ödül dolayısıyla.
Evet, biz de tebrik ettik başkanımızı. 2021 Dünya Belediye Başkanı Başkent Ödülü'ne layık görüldü. Şimdi burada tabii belediyecilik kavramı tekrar şekillendi. Aslında olması gereken bu. Sosyal devletçilik anlayışı gereği tüm vatandaşlara, ihtiyacı olanlara yardım yapılması gerekir. Ayrım gözetmeksizin. Yani şu ana kadar İşte geçmiş dönemin danışmanlarından birisi çıktı. Zaten bütün ihaleler canlı yayınlanıyordu dedi. Biz hiç görmedik. Ben bilmiyorum nerede yayınlıyorlardı, nerede canlı yayınlıyorlardı ama vatandaş bunu görmüyordu. Şu anda vatandaş bir tıkla hemen YouTube'a girerek bütün ihaleleri canlı olarak izleyebiliyor. Sonrasında da izleyebiliyor. Yani bu da başlıca güzel yapılan projelerden bir tanesi. <clears throat> Bu dönem mesela hiçbir kuruş kredi çekilmedi. Kredi onayı alındı meclisten. Diğer parti grupları da onay verdi sağ olsunlar. Ama şu ana kadar hiçbir kuruş kredi kullanmadı belediye. Yani Ankara halkına hiçbir kuruş olsun borca sokmamış oldu belediyemiz. Nasıl?
Hizmetler yapılmaya çalışıldı. Yani evet, kredi talebinde bulunuldu. Biraz da sancılı bir süreç yaşandı. Krediler alındı. Kredi talebine ilişkin onaylar alındı ama bir kuruş kredi kullanılmadan kendi öz kaynaklarını verimli hale getirerek belediye hizmet anlayışını o çerçevede yapmaya ve ayağını yorganına göre uzatmaya çalışıyor. Bu da tabii ki son derece takdire şayan, çünkü alınan her kredi Ankaralı'nın borcu olarak, değil mi? Bir haneye yazılacak.
Doğru söylüyorsun.
Bu da çok takdir. Peki. Sayın Başkan, çok teşekkür ederim. Benim eksik bıraktığım, sizin eklemek istediğiniz veya vermek istediğiniz son bir mesaj var mı? Yavaş yavaş toparlayalım.
Son bir mesaj, sürekli söylediğimiz aslında başkanımızın da söylediği vatandaşın ihtiyaçları öncelik olması gerekiyor. Bu yerel yönetimlerde olsun ya da genel yönetimlerde olsun bu şekilde uygulanması lazım. Siz bir planlamaya da yapmış olabilirsiniz. Projeleriniz de olabilir ama pandemi süreci mesela hiç beklenmedik bir salgın ortaya çıktı ve bu salgında vatandaşın yanında olmak zorundasınız. Yani bütün sağlık çalışanları olsun, pazar esnafı, minibüs esnafı, müzisyenler, nakliyeciler, bakkallar, kuaförler ve diğer birçok esnaf. Yani vatandaşımızın tamamı dahil, esnaflarımız dahil birçoğuna destek sağlamaya çalıştı Ankara Büyükşehir Belediyesi bu dönem pandemi sürecinde. Olmak da zorundayız. Sosyal devletçilik anlayışı da bunu gerektirir. Yani bunu ilk yapması gereken genel yönetimlerde esasen ama yerel yönetimlerde başlıcası da Ankara Büyükşehir Belediyesi oldu. Bunu da gururla söylüyoruz biz. Bunların yapılması lazım ve şu anda devam eden birçok proje var. İnsanlar genelde yer üstünde bir şeyler görmeye, bir duvar yığını diyelim daha doğrusu görmeye <laughs> alışmış yıllarca tabii.
Anlamadım.
Öyle bir belediye değil.
Evet, şu an
Ama biliyorsunuz, evet, ben bunu daha konuşmuştum. Başka meclis üyeleriyle Mansur Yavaş Belediyeciliği diye bir belediyecilik anlayışı oturtulmaya çalışılıyor. Yani böyle kol saatleri, işte kapılar falan değil,
evet.
hizmet odaklı üretilmeye ve şehrin, bu başkentin çok önemli meseleleri, sorunları çözülmeye gayret ediliyor. Bunu da Ankaralıların çok net görebildiğini düşünüyorum. En son olarak da mesela işte yurt problemine ilişkin Ankara'da, İstanbul'da, büyük şehirlerde öğrencilerin yaşadığı en büyük sorunlara örnek olacak nitelikteki kararlarla beraber bir şeyler ortaya çıkarmaya çalışıyor. 800'e yakın öğrencinin barınabilmesi için yapılan son proje örneğin herkese örnek oldu. Yani Mansur Yavaş Belediyeciliği denilen bir anlayış esasında yerel belediyecilik konusunda tüm Türkiye'ye örnek olacak nitelikte işler yapıyor. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin ve Meclisi'nin yapmaya çalıştığı şey işte Kızılay Meydanı'nda bir kol saati falan değil. Onun altını her zaman çiziyoruz.
En son yaşadığımız sıkıntı, tam ona gelmiştim. Evet, ağzınıza sağlık. Siz söylediniz. Öğrenciler ya öğrenciye sahip çıkılması lazım. Öğrencilerimize sahip çıkmamız lazım. Yani bu barınma hakkıdır. Öğrenci yurt yok. Yani kalamazsınız. Bu çare değil. Bir çözüm üretmek lazım. Bu öğrenciyi nerede? Sokakta mı yatıracaksınız? Öğrenciler de en güzel şekilde boykot ettiler ve kalacak yerimiz yok dediler. Yine belediyelerin ve öğrencilerin kendi yapmış olduğu çalışmalar neticesinde gündeme geldi. İlk olarak yine yerelde mesela az önce söylediğiniz gibi Büyükşehir Belediye'miz, İstanbul Büyükşehir Belediyesi, Ankara Büyükşehir Belediyesi hemen öğrencilere yurt anlamında kiralama yapıp onları yerleştirdi. Misafirhanelerine olsun, diğer yerlere olsun. Bunu yapması gereken aslında hükümettir. Yani Kredi Yurtlar Kurumu'dur. Yani siz neye göre nasıl bir planlama yapıyorsunuz? Yani yıllardır bilemiyoruz. Öğrenciyi gönderiyorsunuz. Evet, ama nerede kalacak bu öğrenci? Ne yazık ki sürekli
Tabii şimdi ülkede fazla üniversite açtık diye bir yandan övünürken öteki taraftan da o öğrencinin barınma ihtiyacını, yeme ihtiyacını, eğitim ihtiyacının kalitesi konusunda da bir zeminin hazırlanması lazım.
evet.
Ama biz de biliyorsunuz işte bazı şeyler ağır aksak ilerlediği için eksik kalan şeyleri de başka yöntemler bulmaya çalışarak tamamlamaya gayret gösteriyoruz. Peki Sayın Başkan, çok teşekkür ederim. Çok verimli bir yayındı. İyi ki geldiniz, renk kattınız. Çok keyifliydi.
Ben teşekkür ederim Naime Hanım. Çok sağ olun.
Çok güzel yayındı, bizim için de güzel oldu. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun efendim. Büyük renk kattınız. Verdiğiniz bilgiler için de müteşekkiriz. Zamanınızı da ayırdınız, katkı sağladınız. En kısa zamanda yeniden güzel projeleri konuşabilmek ümidiyle diyelim. Size iyi akşamlar dileyelim. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İyi akşamlar diliyorum.
Sevgili izleyiciler, TRendMEDYA için hazırladığımız Siyaset Meydanı'nda bu akşam Ankara Büyükşehir Belediyesi Meclis Üyesi Sayın Cem Şahin canlı yayında konuğumuzdu. Sayın Başkan'la Mamak özelinde Ankara'daki sorunları, sıkıntıları konuşmaya gayret gösterdik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben Başkent Ankara'dan Naime Akbin, yönetmen arkadaşım Fatih Sağlam'la birlikte herkese